Ülkemizde yakın zamanda seçim de yapılacak. Siz oy kullanacak mısınız?
Kullanacağım. Kullanacağız, evet.
Siz?
Evet.
Tabii ki kullanacağım Allah'ımın izniyle.
Tabii ki görevimizi yapacağız.
Evet.
Oyumuzu kullanacağız tabii ki.
Kullanmayanlara ne dersiniz?
Vallahi kullansınlar, bu yani şimdi gelecek meselesi, yani insanların geleceğiyle ilgili bir mesele. Kullansınlar bence.
Yurt dışında yaşıyoruz biz. Ailem orada yaşıyor. Onların geleceğini düşünerek, onların iyi olmasını düşünerek gene buradan oy kullanırım yani. Oy hakkımı kullanırım yani.
Vallahi kullansınlar, sandık başına gitsinler.
Yaptıkları bir menfaat üsluplu değil, ülke için yapılan bir olay. 5 dakikalarını ayıracaklar.
Biz de elimizi taşın altına koyup oyumuzu kullanmamız lazım.
Kullanmayanlara lütfen kullansınlar. Vatanımıza sahip çıksınlar. Yani bu mülk bizim, bu bayrak bizim, bu vatan bizim.
Türkiye için oy ver.
Türkiye için oy ver.
Türkiye için oy verin.
Türkiye için oy ver.
Türkiye için oy ver.